Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma tekrar hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Bugünkü videomuzun konusu, ana başlığımız benim için doğru insan kim? Onu tanıyor muyum? Tanışacak mıyım? Nasıl bir mesleğe sahip? Dışarıdan nasıl görünüyor? Nasıl bir genel özellikleri var? Bununla ilgili deste seçmeli bir açılım gerçekleştirmek istiyorum. Gördüğünüz üzere üç tane destemiz var. Bir desteğe odaklanıp dinleyebilirsiniz. Umarım sizin için faydalı bir açılım olur diyelim. Ve ben birinci destemden başlamak istiyorum. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Birinci desteği seçenler için bir bakalım arkadaşlar. Karşı tarafı tanıyor musunuz? Nasıl birisi? Sizin için doğru insan nerede? Şöyle diğer destelerimden de yardım almak istiyorum. Evet arkadaşlar. Buradaki burç gruplarımdan bahsedecek olursam, Yengeç burcu, Terazi burcu, Boğa burcu veya Akrep burcu olabilir. Bu burçlardan olabilir, olmayabilir. Tekrar söyleyelim. Yengeç, Terazi, Boğa ve Akrep. Şöyle destemi karıştıracağım. <clears throat> Peki. Şöyle. Arkadaşlar <clears throat> yavaş yavaş başlayalım. Şöyle bir durum var. Siz bu kişiyi daha öncesinde, yani hayatınızda doğru olacak insanı, sizi mutlu edecek insanı daha öncesinde dilemiş, rüyalarınızda görmüş olabilirsiniz. Yani sizin zaten hayat amacınız ciddi ve güzel bir ilişki yaşamak, belki sevgi bütünlüğü altında merhametli bir ilişki yaşamı isteği içerisinde olduğunuzu görüyorum. Bu noktada E, dilekleriniz ve isteklerinizin karşınıza çıkabileceği bir durumdasınız şu an. Belki ilahi plan tarafından karşınıza bir insan çıkarılacak olabilir. Bunu da söylemeliyim. Yani e, geçmişte sıkıntılı bir ilişkiden geçmiş olabilirsiniz ve insanlara güvenemiyor olabilirsiniz. Evet. Görünüyor mu arkadaşlar? Şöyle üst sıraya alırsam görünecek. Evet arkadaşlar, şimdi başlayabiliriz. Bu kişi nasıl birisi? Bu kişiyle ya önceden ilişkiniz vardı ya da bu kişiyle ilişki yaşamak istemişsiniz ama bir türlü bu ilişkiyi olduramamış olabilirsiniz. Bu kişiyle birbirinize anlayışlı davranamamış olabilirsiniz. Bu kişiyi geçmişten tanıyor olma ihtimaliniz çok çok yüksek olarak geldi. Yani bu kişiyle mutluluk beklerken hüzünle karşılaşmış olabilirsiniz. Huzurlu bir yaşantı beklerken çok huzursuz olmuş olabilirsiniz. Yani burada birbirinize karşı verdiğiniz anlayış biçimi çok farklı algılanmış olabilir sizin açınızdan. Çünkü burada uzlaşma yaşayamadığınız, esneklik gösteremediğiniz, özgür iradenizle bir karar alamadığınız bir kişi olduğunu söylüyor. Burada eğer bu kişiyle hüzünlü, böyle sıkıntılı bir süreçten geçtiğinizi düşündüğünüz bir kişi için dinliyorsanız ya da bu benim için doğru insan mı, niyet ettiğim kişi gibi bu videoya denk geldiyseniz bu kişinin size çok uyumlu olmadığını görüyorum. Yani geçmişteki ilişkilerinizden sıkıntılı olma, olmanızdan dolayı şu anki karşınıza çıkacak insanlara çok fırsat veremediğinizi ve bunun noktasının altında aslında bakarsanız merhametli davranmanız gereken noktada kendinizi de sanki işte ben onu seviyorum ve ondan başkasıyla olmak istemiyorum diyerek üzdüğünüzü görüyorum. Yani diğer insanlara fırsat tanımayıp yeni bir level, sev- seviyeye geçmek istemediğinizi düşünmekteyim. Eğer bu kişi geçmişten birisi değilse, ben böyle birini tanımıyorum diyorsanız da siz bu kişiyi hayal etmiş olabilirsiniz. Yani geçmişte böyle birisini istemişsinizdir. Ee, şöyle istediğim gibi huyuma suyuma uygun birisini istiyorum ve onunla mutlu olmak istiyorum dediğiniz bir noktadan geçmiş olabilirsiniz ve bu kişiyi dediğim gibi rüyalarınızda görme ihtimaliniz de yüksek olarak geldi.
Siz büyük bir ihtimalle meditasyon yapıyorsunuz. Gerçek partnerinizi çağırmak veya tutkuların, aşkın, gerçek aşkın yaşanabileceği, bakın Yakut kartımız çıktı. Yani tutkular, istekler, arzular, sizin istediğiniz arzular, belki çok farklı bir ilişki istediniz ama bunu bir, bir türlü elde edemediniz. Bu noktada şunu söylemeliyim ki bu kişi sizin isteklerinizi karşılayabilecek birisi ilk olarak. Bir kere istediğiniz duyguyu size verebilecek, istediğiniz ilgiyi size gösterebilecek, size fırsat sunabilecek, yani size bir güzel ilişki vaadiyle gelebilecek bir karakter olduğunu görüyorum. Ee, bu kişiyle uzun soluklu bir ilişki yaşayabilirsiniz karşınıza çıktığında. Sizin, evet, en başta bahsettiğim geçmiş ilişkinizle karşılaştırmayın bu kişiyi. Çünkü böyle bir durumla baş başa kalacağınızı görüyorum. O yüzden uyarmak istedim arkadaşlar. Burada adalet kartı geldi. Bu kişiye bir fırsat verebilirsiniz. Çünkü bu kişi sizin kararlarınıza saygı duyacak. Sizin öngördüğünüz koşulları kabul edecek. Veya sizin tam e, huyunuza, suyunuza, tipinize uygun bir karakter olduğunu görüyorum. Bu noktada şunu söyleyeceğim. Geçmişten kinli olduğunuz için, geçmişteki kişiden intikam alamadığınız için yeni ve temiz olan kişiye kıskançlık ve gurur yaparsanız, gardınızı indirmezsiniz. Burada ego kartımız bunu söyler. Eğer bu kişiden kinlenerek bir ilişki yaşama vaadinde bulunursanız veya bu kişiye böyle içten içe bir kin beslerseniz kadersel döngünüzün tam tersini yaşayacağınızı söyledi. Yani sizin birazcık aşk ve iş ilişkileriniz birazcık böyle sarpa sardığı için birinden intikam almaya çalışıyorsanız bu yanlış dedi. Yani bunu yapmamalısınız diyor. Toprak Şövalyesi dediğim gibi size güzel bir ilişkiyle gelecek bir karakter. Karşı taraf çok sadık bu arada. Bunu da söylemeliyim. Ee, sabit ilişkilere önem veren, onurlu, kibar, saygılı, e, bir kere yaş olarak olgun bir karakter. Yani böyle çok toy bir enerjisi yok. Ee, birazcık sağduyulu bir karakter de olabilir. Yani sizin o an ne hissettiğinizi, ne düşündüğünüzü materyalist dünyada da e, uyumlandırmaya çalışarak ilişkinizde ileride ne olabileceğine dair size de bir tecrübe kazandıracak olabilir. Bu kişi sizin bayağı bir peşinizden koşacak dedi. Kovalayan kartımız geldi. Sizi ilişkiye ikna etmek, geçmişteki yaralarınızı törpülemek adına ısrarcı bir tavrı olacak. Peşinizden koşacak yani kısacası. Urmiye geldi burada. Bu kişiyle gerçekten ne istediğinizi. Bakın burası çok önemli gelmiş. Büyük bir ihtimalle siz geçmişte bir kişiyle uzlaşma yaşayamadığınız için yeni gelen kişiyi kabul edemiyorsunuz hayatınıza. Urmiya da tam olarak bunu söyler.
Urmia'nın boğazında biliyorsunuz böyle bir sıkıntılı bir insan. Ee, konuşmanız gereken bu kişiyle, örnek veriyorum. Baş başa bir buluştunuz, görüştünüz. İlişkiden beklentiniz, istedikleriniz, hedefleriniz, adandığınız ruhunuz, her şeyi çok açık ve net bir şekilde ortaya koymanız gerekiyor ki karşı taraf ancak bu şekilde sizin hayatınıza bir aktiflik gösterebileceğini söylüyor. Evet, sizi kovalayacak, ısrar edecek, belki kabuğunuzu kırmak, sevgiye tekrar sizi inandırmak için bir mücadelesi olacak. Ama bunu yaparken sizin sabrınızı da onun sabrını da sınayacak çok fazla harekette bulunmamanızı öneriyorum. Ee, çok fazla aşık usandırır gibi bir söz vardı. Bunu yapmamanızı tavsiye ederim. Ee, su şövalyesi geldi. Romantik bir insan dedik. Ciddi ilişkilere önem veren. Bir kere karşı tarafı etkileyebilecek romantik hamlelerde bulunacak bir karakter. Bu kişiyle köklü bir ilişkiniz olacak. Ağaç kartı. Sağlam, temiz, iyileştirici, sağlıklı bir ilişki formu görüyorum. Yani bu kişiyle yaşayacağınız ilişki geçmişten çok bağımsız. Bunu bu şekilde kafanızda düşünerek işte, işte şöyle düşünmeyin arkadaşlar. Ben geçmişte bir ilişki yaşadım, bunun işte aynısı tekrar karşıma çıktı gibi değil. Daha bilgece olaya yaklaşın. Daha olgun, daha gözlemci bir ruhla. O zaman sağlıklı bir ilişki formuna çalış, oluşturmuş olacaksınız dedi. Peki bu kişinin fiziksel özelliklerinden bahsedelim. Esmer birisi olabilir, sakallı birisi olabilir arkadaşlar. Kalıplı birisi, yemek yemeyi seven veya yemek yapmaktan veya mutfak aktivitelerinden hoşlanan bir karakter olabilir. Hatta mesleğinden de bahsedebilirim buradan. Belki avukat olabilir, belki çiftlik, bahçıvan veya hani bir ekim biçim işlerinde çalışıyor olabilir. Veya e, sanatla ilgileniyor olabilir. İşte ressam, müzisyenlik, mimarlık, iç mimarlık, heykeltıraşlık gibi bir mesleğe sahip olabilir. Böyle bir şey söz konusu değilse de bu kişi tamamen adil bir insan diyebilirim. Yani çok fazla dışarıdan adil görünebilecek, böyle çok flörtöz bir yanının olduğunu düşünmüyorum bu kişinin. Ya da dışarıdan da böyle çok efendi bir kişi olarak görünüyor olabilir dedi deste. Evet, birinci deste sizin için açılım bu kadardı. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Evet, ikinci desteği seçmiş arkadaşlarımıza bir bakalım. Sizin için doğru insan nasıl biri ve kimi tasvip edecek destemize?
Evet. Tekrar destelerimizden seçelim. Buradaki burç gruplarımız Aslan, Terazi, pardon Aslan, Akrep, Aslan ve Akrep burçları temsil ediliyor arkadaşlar. Bu burçlardan olabilirsiniz, olmayabilirsiniz ya da karşı taraf tamamen yükseleni, ay burcu, alçalan burcu bu burçlardan olabilir diyor deste. Evet. Çok ilginç çıktı. Bir de şu Katina destemden alayım. Evet, buradaki kişi de arkadaşlar e, gayet özgüveni yerinde bir karakter olarak geldi. Bir kere özgüveni gayet yerinde olan, e, kendine saygı duyulmasından çok hoşlanan ve kendi enerjisinden çok etkilenen, bir kere kendine çok saygı duyan bir karakter bu. Kendini çok fazla beğeniyor olabilir veya kendi bulduğu her şeye karşı ben çok başarılıyım, ben çok özgüvenliyim, her şeyi kendim halledebilirim gibi bir algısı olabilir. Evet. Şimdi arkadaşlar bu kişi dediğim gibi özgüvenli birisi olarak geldi. Bir kere bu kişiyi geçmişten tanıyor olabilirsiniz. Tekrar ikinci destede de böyle bir senaryo çıktı. Geçmişten tanımıyorsanız dahi bu kişinin şu an hayatında birisi olabilir. Karmik durumda olduğu bir partneri olabilir dedi deste. Çünkü bu kişi e, dışarıdan çok flörtöz bir yapısı olabilir. Veya dışarıdan e, kadın düşkünü olarak algılanabilecek bir ka- e, karakter olabilir. Ya da böyle bir senaryo yoksa bile, yani böyle bir insanı tanımıyorum, işte böyle geçmişte bir bağlantımız olmadı diyorsanız bile bu kişiyi gördüğünde çok etkileneceğinizi düşünüyor. Yani karşı taraf öyle hissetmiş olabilir. Sizi gördüğünde veya sizi göreceğinde böyle bir durum hissedecek olabilir. Yani ondan etkilenebileceğinizin gayet bilincinde olacak bu kişi. Bu kişi e, gizemli yolları seviyor. Bir kere üçlü ilişkilerden hoşlanan, e, çok eşlilikten de hoşlanan bir karakter olabilir. Bunu da söylemeliyim. Burada doğru insan dediğimizde illa dört dörtlük bir insan olmak zorunda değil. Sizin hayatınıza girebilecek, sizin ilişki yaşayabileceğiniz düzgün karakterli birisi var mı gibisinden sorguluyoruz biliyorsunuz ki. Burada Sizin biraz sabrınızı sınayacak dedi bu kişi. Yani bu kişiyi biraz adam etmek zorunda kalabilirsiniz ya da bu kişinin karakterini, kendinden ödün verdiği noktaları törpülemeniz gerekebilir arkadaşlar. Bu kişi biraz gizemli. Böyle duygularını belli etmeyen, kapalı kutu veya kartlarını kapalı oynayan, açık tutmayan, böyle gizli simalardan hoşlanan bir karakter olabilir. Veya sizi merak etmesini izin vermelisiniz bu kişinin. Böyle bir senaryo da olabilir. Dediğim gibi sizi bayağı bir sınayacak ama sizin de bayağı kendinize gelmenizi sağlayacak. Bu kişi size özgüven katacak dedi. Yani bu kişinin özgüveninden siz de çok etkileneceksiniz ama kendi değerinizin de bilincinde olacaksınız dedi arkadaşlar. Burada e, bu kişiyle ilişkiniz daha öncesinde varsa ve kötü bittiyse tekrar dönüşüp bir şeylerle, iyi dileklerle veya iyi amaçlarla size hizmet etmeye tekrar başlayabilir. Burada kapı kartı geldi. Bir şeylerin artık e, açılma vakti veya oluşma vakti dedi. Yani bir de burada şimdi şöyle bir durum da olabilir. Geçmişte bu kişiyle ilişki yaşamışsınızdır ama size bir katkı sağlamadıysa tekrar değişerek ikinizin de karakterinden feda edeceğiniz noktalar olduğu için kapı kartı burada evet bir şeyler oluşabilir ama anahtarı açmak için kişilerin kendi karakterlerinden ödün vermeleri gerekiyor dedi. Mahkeme kartı bu kişinin bir yüzleşmesi var, bir uyanışı var ya da gerçek bir mahkemesi var. Evli olabilir, evliliği olabilir ya da ciddiye giden bir ilişkisi vardır. Bunu bitirip devam ettirme noktasında kafasında düşünceleri olabilir. Bu kişinin kontrol mekanizması çok sık çalışıyor arkadaşlar. Bunu da söylemeliyim. Yani bu kişi geldiğinde çok duygusal hamleler yapacak karakterde birisi olarak görünmüyor. Ama sizi bayağı bir etkileyecek, hatta etkisi altına alacak dedi. Burada kılıç ikilisi bu kişinin mücadele etmesi gereken bir nokta var ya da karar vermekte zorlandığı iki durumu ve iki olayı var. Bu iki kişi de temsil edebilir bize. Burada sizinle alakalı bir verimlilik, yaratıcı kabiliyetiyle ortaya koyabileceği bir şey yaşaması için hayatında bakın yılan kartı çıktı. Bu kişinin kötü enerjilere maruz kaldığını veya sağ geldi. Burada yasak aşktaki insanı temsil eder. Belki buradaki kişi e, üçlü bir durumun içerisine sizi sokacak olabilir ya da buna teşebbüs edebilir ama siz izin vermeyebilirsiniz. Kötü enerjilerden uzak durun dedi. Yani bu insanın hayatındaki insan da çok doğru bir insan değil. Birazcık sokucu bir enerji, sarsıcı bir enerji olarak görünüyor. Dünya kartı bu kişiyle ne olursa olsun eninde sonunda bir ilişkiniz olacak dedi. Bir tamamlanma, bir şeylerin çapa atılması, dinginleşmesi, kararlaşması, sabitleşmesinden bahsediyor. Burada ilişki artık daha böyle sağlıklı ve güçlü bir forma gelecek dedi. Ama bu kişinin hayatında bir şeyleri imha etmesi, burada imha kartımız bir şeylerden vazgeçmesi gerekiyor. Artık çölden çıkıp susuzluğunu bitirmesi gibi mesela örnek verdim. Böyle bir durum var. Yani bu kişinin değişimi kabul edip, burada dönüşüm kartı, hayatında bu kişinin bir şeylere bittiğine dair inancı olmayabilir ve bir şeyleri sürekli sürekli devam ettirmeye çalışıyor olabilir.
Bununla ilgili bir temizlik yapması, bir imha çalışması yapması gerektiğini söylüyor deste. Bu şekilde çıktı arkadaşlar. İkinci destede kişinin bir de fiziksel özelliklerine bakalım, ne işte çalışabilir gibisinden. Bir kere bu kişi esmer olabilir, e, yüzü uzun olabilir, sakalları olabilir, çok yoğun bir sakal olabilir yüzünde. E, gülüşü etkileyici olabilir, kendine bakan, güzel giyinen birisi olabilir. Ve de şöyle bir durum da var. Bu kişi çalıştığı yer şöyle bir yer olabilir. E, kadınların ilgilendiği bir yerde çalışıyor, çalışıyor olabilir. Örnek veriyorum kuaför, işte kadınlar jinekolog olabilir. Ya da böyle bir e, kadınlarla ilgilendiği bir ortam var. Bu kişi kadınları da e, içli dışlı olan bir karakter olarak görünüyor. Hani burada kadınsal meslekleri siz aklınıza geldikçe düşünebilirsiniz. Ben şu an aklıma çok fazla gelmedi ama belli başlı kadınları etkileyebilen ve kadınlardan etki alanını alabilen bir karakter olarak görünüyor. Burada biraz keskin dilli olabilir karşı taraf. Uzun boylu olabilir. Ve de e, dediğim gibi çok özgüvenli görünüyor. Yani çok böyle yakışıklı birisi olabilir. E, size yüz vermeyeceğini düşünüyor olabilirsiniz ama bu şekilde çıktı karakteri. Ve sizinle ilişki yaşayabilmesi için de bu kişinin hayatındaki belli bir noktayı bitirmesi gerektiği söyleniyor. Bunu yapmasa dahi ilahi plan bunun için hazırlık yapıyor dedim. Evet, ikinci deste sizin için de açılım bu kadardı. Kendinize çok çok iyi bakın. Son olarak üçüncü desteme geçiyorum arkadaşlar. Bakalım. Üçüncü desteği seçenlere bir bakalım. Bu kişi nasıl birisi? Size nasıl bir ilişki sunabilir? Evet. Buradaki burç gruplarımızdan bahsedelim arkadaşlar. Tekrar akrep, terazi, boğa ve terazi. Bu kişi terazi burcu olabilir. İki tane terazi kartımız gelmiş. Tamam. Katine'yi de alalım. Bu kişi nasıl bir karakter? Bu kişi zamanında size haksızlık yapmış, sizi hayatında istememiş bir kişi olabilir. Bu aralar üç destemizde de geçmiş enerjileri var. Bu kişi dediğim gibi haksızlık yapmış olabilir, sizin hakkınızı yemiş olabilir. Ya da size adil davranmamış, hakkaniyetli bir seçim yapmanızı öngörmemiş olabilir bu kişi. Bu kişi yanlış da bir tercih yapmış olabilir arkadaşlar hayatında. Bu da söz konusu tabii ki.
Evet. Şöyle. Tamam. Şimdi bu kişi nasıl bir karakteri var ve neyi bilmelisiniz? Bir kere bu kişi çok derin düşünmeyi seviyor. Bir kere ince eleyip sık dokuyan bir karakter olduğunu görüyorum, görüyorum ilk olarak. Bu kişi bir karar almak, kozunu iyi oynamak veya aktif olarak etkin bir hayat modeli oluşturmaya çalışıyor. Bir kere bu kişinin beklentisi ciddi ilişki. Ailesinin kabul edebileceği, geleneklerine, göreneklerine uygun, huzurlu, maddi manevi güvenli bir ilişki istediğini. Bir kere güvenilirlik ve sabitlik bu kişi için önemli olabilir. Bu kişinin beklentisi e, ailesine uygun olmasından ziyade daha çok kendi ailesindeki huzuru yakalamak da olabilir. Ama bu kişinin aileyle ilgili bir sıkıntısı olma ihtimali çok çok yüksek olarak geldi. Ya da bir sıkıntısı yoksa ailesi ona bir insan ayarlamaya çalışıyor olabilir. Örnek verdim mesela. Böyle bir söz konusu olan durum da olabilir. Burada inceleyip sık dokuyan gözlemci bir ruha sahip, ciddi ilişkilere önem veren ve ciddi ilişkilerden hoşlanan bir karakter olarak geldi. Burada bu kişinin bir hayat mücadelesi var. Sizden bağımsız olarak. Hayatında uğraştığı bir meslekte sıkıntılar olabilir. Ya da e, geçmişte bitiremediği karmik bir durumu olabilir, karmik bir partneri olabilir. Veya gerçekten kendi içinde ne istediğiyle karşın bir muhakeme yaptığı süreç olabilir arkadaşlar. Burada ölüm kartıyla beraber zaten kişinin hayatında şu aralar bir şeyler bitiyor olabilir. Bu kişi size geldiğinde yıpratıcı, yorucu bir süreçten geçip size o şekilde gelecek olabilir. Ya da e, ciddi anlamda birini de kaybetmiş olabilir. Bu mental olarak da olabilir. Böyle bir durum söz konusu. Ama bu kişinin keskin bir zekaya sahip olduğunu, bir kere terazi burcu ağırlıkta geldiği için zekası kuvvetli birisi, iletişimi kuvvetli birisi olarak söyleyebilirim. E, hak hukuk kavramlarına önem veren veya adalete önem veren, kimsenin hakkını yemek istemeyen, kimsenin de onun hakkını dokunmasını istemeyen bir karakter olabilir. Veya bu kişi biraz dışarıdan flörtöz algılanıyor olabilir terazi burcundan kaynaklı olarak. E, çevresi geniş, etkileme alanı gayet yüksek bir karakter olabilir. Kendini keşfetmek veya kendini bulmak noktasında bu kişiyi gördüğünüzde e, bu kişiyi çok doğru algılayamayabilirsiniz ilk olarak. Onu söyleyebilirim. Yani bu kişiyi gördüğünüzde eğer tanımadığınız biri ise yani bu kişiyle çok uzun süreli bir, uzun soluklu bir ilişki yaşanamayacağını düşünüyor olabilirsiniz. Veya bu kişiyi daha öncesinden siz bitirmiş olabilirsiniz. Bu kişi tekrar karşınıza çıkacak da olabilir.
Burada bu kişinin e, sevgi ihtiyacının çok yoksun olduğunu görüyorum. Yani bu kişi birçok kez ilişki yaşamış olabilir. Hayatından birçok kez ilişki geçmiş olabilir ama gerçek istediği sevgi ve onu değerli hissettirecek sevgiyi bulamadığını ve bununla ilgili de dilekleri olduğunu görüyorum. Yani belki dua çalışması, meditasyon, şifa çalışması yapıp gerçek ruh eşinin partnerini hayatına davet etmeye çalışıyor olabilir. Yani bu kişinin flörtöz ilişkilerden ziyade ciddi ilişkilere daha yatkın olduğunu görmekteyim. Burada para onlu geldi. Bu kişinin dediğim gibi ciddi ilişkilere bir zafiyeti olabilir. Veya artık lay lay lom bir hayat yaşamak istemiyor olabilir. Daha oturaklı, düzenli bir hayat yaşamak istiyor olabilir. Ve burada hem kendisine bakan hem de karşı tarafını da fiziksel olarak etkilemek isteyen bir karakter olarak görüyor. Yani bu kişi dış görünüşe bakan bir karakter olabilir. Yani güzel olan bir insana bağlılık gösterecek olabilir. Yakışıklı bir insana, karizmatik bir insana. Yani dış görünüşe kısaca önem veren bir karakter olarak görünüyor. Kendi de bu şekilde çünkü. Kafa yapısı bu şekilde. Ee, burada Nil Nehri bize zaten ilişki istediğini veya hani bunun için yapabilecekleri olduğunu söyler. Mahkeme kartı burada dediğim gibi bir mahkemesi olabilir, muhakemesi olabilir, bitirmesi gereken bir süreci olabilir. Artık bir şeylerin zamanı geldiğini hissettiği bir nokta var. Bu kişi bir risk alıp gizemli olan taraf noktasına geçmek istiyor olabilir. Mesela örnek veriyorum, bu kişi sizi tanış, tanışıyorsanız sizi çok farklı görüyordur ve sizin hayatınıza girmek, sizin hayatınızda olabilmek adına vereceği bir entrika var. Yani bu entrika ne demek? Şimdi entrika derken bu kötü algılanabilir. Şunu söyleyeyim. Sizi biraz riskli bir insan olarak gördüğü için sizi de kırmamak veya üzmemek adına gizemli bir yol tercih edebilir. Yani bu e, sondan dönen yol gibi düşün. Hani birazcık döner döner gene gelir gibi olacak ama bunu söylemek zorundayım. Böyle bir şey hissettim çünkü. Yani bunu daha nasıl düzgün bir şekilde söyleyebilirim bilmiyorum. Bu şekilde geldi çünkü. Yani bu kişi yanlış yollardan geçip size gelecek olabilir diyeyim. Burada ölüm kartı geldi. Söyledim zaten, burada mental bir kişiyi kaybetmiş olabilir. Hayatında ciddi bir dönüşüm olabilir. Ee, geçmişteki yaptığı karmalar artık beni bitirip yeni bir dönüşüme giriyor olabilir. Bu noktada bu kişinin sağlıklı bir ilişki istediğini veya karşı tarafın, yani sizin de onu takdir etmenizi isteyeceği, bu kişi ilgi eksikliği yaşamış olabilir. Özgüven eksikliği yaşamış olabilir. Bunu da bitirmek istediğini görüyorum. Burada adalet kartı dediğim gibi ilahi adaletle sınanmış olabilir. Adalete önem veren bir karakter olabilir. Ya da bu kişiyle geçmişteki bağlantınız daha da kuvvetlenecek olabilir. Yıldızlar kartı geldi. Bu kişiyi dilemiş olabilirsiniz. Rüyalarınızda tekrar tekrar görüyor olabilirsiniz. Ya da bu kişi Şansının yaver gideceği ilahi adaletten bir yol istiyor olabilir. Bir sapak istiyor olabilir. Hani deriz ya, şöyle bir yol görsem de ben o yoldan içeri girsem. Burada gizem kartındaki kişiye de bakarsanız böyle çok duvarlar üstüne üstüne geliyor ama o kısacık yerden bile geçmeye çalışıyor gibi düşünebilirsiniz. Yani bu kişi sizin hayatınıza girerken çok rahat giremeyeceğini söylemeye çalışıyorum. Peki bu şekilde çıktı. Peki mesleği, dış görünüşü nasıl bir karakter? Bu kişi adaletle ilgili bir yerde çalışıyor olabilir. Savcı olabilir, avukat olabilir. Böyle bir durum olabilir. Mali müşavir olabilir. Böyle bir durum olabilir. Ya da evet, ailesel bir yerde çalışıyor olabilir. Danışmanlık alıyor olabilir. E, psikolog olabilir. Veya diyetisyen olabilir. Çok spesifik bir mesaj ama söyleyelim. Burada beslenme kartı geldiği için. Dış görünüşü nasıl bir karakter? Bu kişinin dış görünüşü gayet etkileyici. E, zayıf bir insan olarak görünüyor. Uzun boylu. Gayet e, ne açık ne beyaz ne de koyu telli bir karakter. Orta, kumral diyelim. Ve de giyinişine, kuşamına özen gösteren bir karakter. Bir kere e, estetik güzellik algısına çok önem veren bir karakter. Bunu tekrar söylemeliyim. Bu kişi sizin hayatınıza girerken veya sizin hayatınıza girince bunu hissedecek olabilirsiniz. Yani bu kişinin dış görünüşle ilgili bir meselesi de olabilir yani. Bunu söylemeye çalıştım. Ee, başka nelerden bahsedebiliriz? Bu kişi bu, bu mesleklerden olabilir. Hı hı. Belki de bir yazar da olabilir. Yani böyle mesleği başkadır ama ekstradan yaptığı bir yazarlık, şairlik, bir şeyleri yazıp çiziyor olabilir kendi iç dünyasında. Böyle bir şeyler de söz konusu olarak geldi arkadaşlar. Evet, üçüncü deste sizin için de açılım bu kadardı. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğendiğiniz takdirde beğeni tuşuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.